iki bin on yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından başlatılan e, çalışma neticesinde Yozgat İl Özel İdaresi, Yozgat Valiliği burada bir kurtarma çalışması yapmaya başladı. Tabii bu çalışma neticesinde e, iki bin on dört yılında e, bazı iş yerleri kamulaştırıldı. E, kamulaştırmadan sonra e, sütunların alt kısmı ve şu önde gördüğümüz bir e, yarı olimpik e, havuz ortaya çıktı. E, bu havuzun içerisinde aynı zamanda e, Romalılardan beri kullanılan bir e, Hristiyan ilk dönemine ait vaftiz taşı mevcut. Yine arkada e, çalışmalarda iki tane küçük daha havuz ortaya çıktı. E, bunun e, dünya tarihi açısından, dünya mirası açısından önemi şu. E, bu şekliyle içinde sıcak suyu bulunan, jeotermal kaynağı bulunan, yani termal suyu bulunan dünyadaki iki yapıdan biri. Bugün Roma medeniyetinin ulaştığı her tarafta, dünyanın her tarafında Roma hamamı görebilirsiniz. Ancak bunların hiçbirini şu anda e, bu şekliyle e, kadimden beri içinde sıcak suyu olan, e, şifalı suyu olan Roma hamamına rastlamak mümkün değil. E, dünyada bu şekliyle ayakta kalan iki yapıdan birisi Türkiye'de, bu da Sarıkaya'mızda, diğeri de İngiltere'nin bir bölgesinde. E, Roma biliyorsunuz eserlerini yaparken e, kendi gücünü simgeleyen bazı figürler kullanıyor. E, Roma'nın bütün eserlerinde boğa figürünü görürsünüz. Ancak boğa figürünün yanında bu Sarıkaya Roma hamamında dili dışına çıkmış yılan figürü de var. Bu e, hem Yunan mitolojisinde hem Roma mitolojisinde sağlık tanrıçasını simgeliyor. Zaten bu kurtarma kazıları e, sırasında e, bu Roma hamamı içerisinden sağlık tanrıçasının heykeli çıktı. E, temizlik tanrıçasının heykeli çıktı. Yine milattan sonra yüz kırklı yıllara ait Roma İmparatoruna ait e, bir sikke çıktı. Ee, insanlık tarihinin de ulaşabildiği en eski termal tedavi merkezi olduğunu iddia ediyoruz. Ee, belki bunun öncesi de vardır ama ulaşabildiğimiz e, tarih milattan sonra yüzlü yıllar. Ee, biz tabii iki bin yıllık bir şifa kaynağından bahsediyoruz şu anda. Evet, şimdi bu hamamın içerisinde, bu havuzun içerisinde yaklaşık kırk sekiz kırk dokuz dereceyle doğal artezyen olarak çıkan bir sıcak suyumuz var. E, bu kendiliğinden çıkıyor. Herhangi bir e, kuyu çalışması, sondaj çalışması yapılmamış hali. Havuz kendiliğinden doluyor. O tarihte yapıldığı tarihte de yine bunun bir doğal tahliyesini yapmış Romalılar. E, havuz doldukça e, doğal tahliyeden boşalıyor ama hiçbir zaman taşmıyor.
Biz buranın aynı zamanda bir dini merkez olduğunu da düşünüyoruz. Çünkü arka taraftaki kalıntılarda bir kilise olduğunu bilim adamları varsayıyor. Zaten bu havuzun içerisinde de gördüğünüz gibi şu anda karartı halinde ama havuzu boşalttığımız zaman çok net bir şekilde görülüyor. Hristiyanlığın ilk döneminde kullanılan büyük bir vaftiz taşı var. Bu vaftiz taşının üzerinde yine Hristiyanlığın ilk zamanında kullanılan bir haç işareti var. Bu da buranın aynı zamanda dini merkezi de kullanıldığını gösteriyor. Şimdi buranın turizme kazandırılması konusunda da bizim ciddi manada çalışmalarımız var. Hem Kalkınma Bakanlığı'na bağlı kalkınma ajanslarından aldığımız hibeler ve destekler, hem Yozgat Valiliği'nin hem de Kültür Bakanlığı'nın yaptığı projelerle burayı tanıtıyoruz. Ancak kurtarma kazısı devam ediyor. Buranın e, ören yeri olarak gezip görülmesi gereken yerler sıralamasında Kültür Bakanlığı'nın sitesinde birinci sırada. Ancak bu kazılar devam ettiği için henüz turist kabul edemiyoruz. E, kazıların ne zaman biteceği de bilimsel olarak henüz kesinleşmiş değil. Ancak özellikle yurt dışından e, kendi tarihlerini merak eden e, Hristiyan e, turistler burayı gelip ziyaret etmek istiyorlar. E, biz de bir an önce turizme kazandırılması noktasında hem Sarıkaya'mıza hem Yozgat'ımıza hem de Türkiye'mize bir katma değer sağlayacağına inanarak çalışmaları hızlandırıyoruz. E, önümüzdeki birkaç yıl içerisinde inşallah turist kabul etmeye başlayacağız.